Evet arkadaşlar. İki elti mutfağa girmiş. Yok o öyle olur, yok bu böyle olur diye söylenip söylenip duruyorlar. İşte annem mutfakta olmadığı zaman böyle oluyor.
Nasıl oluyor?
Yapamıyorsunuz.
Allah Allah.
He.
Allah.
Allah.
Allah Allah.
E yapamıyorsun tabii.
Neler geliyor sineden
Bak. Heh, seni denenen geliyor. Şey gazını aldın mı?
Aldım. Bak bunu biliyorsun.
Gazı bak. Gazını nasıl alıyorsun biliyor musun?
Nasıl?
Ha böyle fasulyeyi alıyorsun. Elini avucunun içine.
Hı.
Böyle hafif böyle parmağınla böyle dokunuyorsun. O diyor "Ö."
Ay.
Nasıl, sen nasıl alıyorsun gazını?
Yıkıyorum bunu.
Ah yıkıyorum.
Eltime bir parça et verin de yesin.
Yıkıyorum.
Hangisi güzel?
Ver bana goşt ver.
Pişmemiş ki.
Pişmemişse verme o zaman. Yemem ben pişmemiş.
Eltime verecektim ben de sana vermiyorum zaten.
Hadi tipe bak.